Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi altın S bir, altın, e, darphane altın sertifikası <laughs> önümde çık söyleyemedim. O kadar çok içinde altın kelimesi geçiyor ki hangisini önce söyleyeceğimi şaşırdım. E, neyse önemli değil. Şu an için buradaki zaten önceki videolarımda biliyorsanız, takip ediyorsanız şayet e, elli yedi virgül yirmi dördün yukarı yönlü kırılımıyla birlikte burada yeniden bir boğanın sinyalini almış olacağımızı söylemiş idim. Halen o yöndeyim. Şu yatay direnç seviyesinin de yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Tabii ki bu bizim ilk sinyalimiz olacak. Boğa için gelecek teyit alacak ve bu seviyenin yukarı yönlü kırılımıyla birlikte yeniden bir boğa başlangıcı bekliyorum kendisinde. Şu an için buradaki yapılan satışın volatilitesi düşük dostlar. Alışın volatilitesine bakarsanız veya bir önceki şuradaki yapılan satışın volatilitesine bakarsanız eğer ne kadar yüksek olduğunu anlarsınız. Şu an volatilite çok düşük seviyede. Zaten bir öncekinde de görmüş olduğunuz gibi çok düşük seviyeden bir anda fiyat fırlamış durumda, patlamış durumda. Hatta burada fiyatı atlatmışlar diyebilirim en sonuncusunda. Sonra ufak bir geri çekilme, yeniden yeniden talep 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 dostlar, talep görmüş yani. Onu da bekleyip hep birlikte göreceğiz dostlar. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.